Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte oyuncaklarımı tanıtıyorum. Birincisi Ejderha Kralı.
O ateşlidir kendisi.
Adı Ejderha Kralı ve dönüşümü Ejderha.
Ateş güçleri vardır.
Bu da fırtına kartalı.
Ölümcül saldırısı
Dönüşümü kartal. Bakın göstereyim.
Ölümcül saldırısı fırtına avı.
Bunun adı bataklık timsahı.
Ölümcül saldırısı bataklık tuzağı.
Bunun adı da ultrasonik yarasa.
Ölümcül saldırısı sonik halüsinasyon.
Bunun adı da demir ayı.
Ölümcül saldırısı akım bombası.
Bunun adı da zıp zıp peygamber devesi.
Ölümcül saldırısı ala avı.
Bunun adı da çelik pençe.
Ölümcül saldırısı buzul pençe.
Bunun adı da alev ejder.
Ölümcül saldırısı ateş topu.
Bunun adı da alevli boğa.
Alevli boğa değil, öfkeli boğa.
İşte öfkeli boğa.
Ölümcül saldırısını bilmiyor.
Bunun adı da çelik zırh.
Bunun ölümcül saldırısının adı yok.
Bunun adı Tiranozor.
Ölümcül saldırısı Hiram bombası.
Ve son olarak bunun adı da Pegasus.
Ölümcül saldırısı rüzgar kalkanı.
Abone olup like atmayı unutmayın.